Merhaba hanımlar, Hacer'in Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size bir patik modeli anlatacağım. Patiğimiz iki şişle, gördüğünüz gibi alttan başlanıyor, haroşa örüyoruz. Sonra modelimizi koyuyoruz, örneğimizi. Sonra son şurada kesmelerimiz oluyor. Yine haroşayla bitiriyoruz. Çok basit, çok kolay. Ben bu modelin örneğini de bebek yeleklerinde göstermiştim size. Onu patikte uyguladım. Şimdi başlıyoruz hanımlar. 97 ilmekle alt taraftan 97 ilmekle başlıyoruz. 8 sıra haroşa örüyoruz. Ben 97 ilmek başladım. Şimdiden çıkartıyorum. 8 sıra haroşamızı örüyoruz. Baştakini boşalıyoruz. Haroşalarımızı da tersten haroşa, ipi öne alarak 97 ilmeğimizi 8 sıra haroşa, yani şu tabanımızı 8 sıra olduktan sonra modelimizi, örneğimizi kuracağım. Çok basit hanımlar. Bu da öyle zor bir model değil. 8 sıra haroşamı ördükten sonra hanımlar ben size döneceğim. Haroşamı ördüm ve şimdi modelimizi kuracağız. İlmeğimizi boşalıyoruz. 2 tane ters örüyoruz. 2 ters ördükten sonra bir ilmeğimizin içinden çıkartıyoruz. İlmeği çıkarmadan tekrar içinden bir tane daha çıkartıyoruz. Öbür ilmeği, yani bir ilmeğin içinden iki tane. Tekrar iki tane ters örüyoruz. Bir ilmeğimizin içinden çıkartıyoruz. İlmeği çıkartmadan tekrar içinden bir tane daha çıkartıyoruz. Tekrar iki tane ters örüyoruz.
Tekrar yine bir ilmeğimizin içinden düz olarak çıkartıyoruz. İçinden bir tane daha çıkartıyoruz. Yani bir düz ilmek içinden iki ilmek çıkartıyoruz ve iki tane ters örüyoruz. Bunu ben zaten yelek modelinde de anlatmıştım. Bunu patiğe uyguladığım için tekrar yine bir anlatayım. Tek ilmeğimizin içinden, düz ilmeğimizin içinden bir tane çıkartıyoruz. Tekrar içinden bir tane daha çıkartıyoruz. İki ilmek oluyor. İki tane ters örüyoruz. Böyle hanımlar. Şurayı yapıyoruz. 8 haroşa ördükten sonra şuradaki modelimizi döküyoruz. Böyle 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane model olduktan sonra eksiltmeye geçeceğiz. Ben biraz böyle öreyim hanımlar. Size göstereyim, sonra döneyim. Şimdi modelimizin arka tarafına geldik. Bir boş aldık. Yanında bir tane düz ördük. Bu ön tarafta hani bir ilmeğin içinden iki tane çıkarttığımızı ters örüyoruz. İkisini birlikte. Sonra yine iki tane düz. Ön tarafta ters yaptığımız iki tane, arka tarafta iki tane düz. Sonra yine ilmek çıkarttığımız bir ilmeğin içinden iki tane çıkarttığımızı bir tane ters örüyoruz. Yine iki tane düz, bir tane ters. İki tane düz, bir tane ters. Arkadan da böyle gidiyoruz. Ön taraftan bir işlem yapmayacağız. Düz, bir daha tekrar arkadan. Yani önden düz, arkadan ters. Örneğin bitimde de öyle bir ara boşluk yapıyoruz. Sonra tekrar bir daha model koyacağız. Böyle devam edeceğiz hanımlar. Ön tarafa gelince yine tekrar göstereceğim. Hanımlar şimdi ön tarafa geldik. Buradan bir işlem yapmıyoruz. Model bitiminde önden bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz.
Arkadan da bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz ve tekrar modelimizi kuracağız. Şimdi arka tarafa geçiyoruz. Oradan da bütün ilmeklerimizi ters olarak, burada da bir işlem yapmıyoruz. Hepsini ters olarak örüyoruz. Böyle hanımlar 5 tane model kurduktan sonra, bittikten sonra kesmemizi yapacağız ön tarafta ve patiğimizin kemerini yine haroşa olarak örüp patiğimizi bitireceğiz. Hanımlar, şimdi patiğimizin 5 sıra modelini yaptık. Şimdi kesme işlemine başlayacağız. Ön sıradayız patiğimizin. Burada 28 tane ilmek, tek ilmek örüyoruz. Ters olarak. Önden arkadan ters öreceğiz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 28 ilmek yaptıktan sonra iki tanesini birlikte ters örüyoruz. Bir tane Tek ters örüyoruz. İkisini birlikte ters örüyoruz. Sonra bir tanesini tek örüyoruz ters. İkisini ters örüyoruz. Kesiyoruz yani hanımlar. Bir tanesini ters örüyoruz. Burada yine 28 tane ilmek kalana kadar ortayı böyle yapıyoruz. İkisini birlikte ters örüyoruz. Bir tanesini tek, bir tanesi ters ördük. Burada sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28. Yani 2, 4, 6 tane ilmek daha keseceğiz. İkisini bir örüyoruz. Bir tanesini ters tek örüyoruz. İkisini bir örüyoruz. Tekrar sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 29. Bunu da tek örelim hanımlar. Burayı kesmeden önden ipi alarak haroşa örüyoruz. Arkadan hiçbir işlem yapmayacağız. Sadece yine ters olarak haroşa. Önden arkadan haroşa örüyoruz. Ben haroşaları düz olarak örmüyorum. Şimdi modelimizin arka tarafına geçiyoruz. Arkasından yine böyle önden ipi ters örüyoruz. Hanımlar şimdi ikinci kesmemize geldik. Yine önden ipimizi önden örüyoruz ters olarak. 28 tane örüyoruz.
28 ilmek olduktan sonra yani bir öncekinde iki tane kesiyorduk, bir tane örüyorduk araya. Şimdi iki tane, iki ilmek kesiyoruz önden. İki ilmek böyle hep ikişer ikişer. Yani burada yine 28 ilmek kalana kadar ortadaki ilmeklerimizi 2 2 örüyoruz. 28 ilmeğimiz kalmış. Bunu tekrar yine kesmeden önden ters olarak, arkadan hiçbir işlem yapmadan yine ters olarak örüyoruz. Şimdi iki sıra kesme yaptık. Bu üçüncü sıra, yani modelin 3 sırası kesme oluyor. Ön tarafta şimdi üçüncü kesmemizi de yapıyoruz. 28 ilmek öreceğiz. 28 ilmekten sonra yine ikişer ikişer örüyoruz yine keserek.
Şimdi hanımlar 3 sıra haroşa oldu. Hem de kestik yani. Biz arkadan da hiçbir işlem yapmadan yine ters geleceğiz. Önden bir sıra daha gideceğiz. 4 sıra haroşa. 1, 2, 3, 4. 4 sıra haroşa alıp keseceğiz. Patiğimizi bitirmiş oluyoruz. Hanımlar, patiğimizi bitirmiş bulunmaktayım. Son hali bu. Ben patiğimize motif yaptım. Siz başka motifler de yapabilirsiniz. Başka süsler de yapabilirsiniz. Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Oradan da örgülerimi sizinle paylaşacağım. Abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Sağlıklı, mutlu günlerde kalın.